Çek diyor bir de Allah'ım.
Uykun mu geldi senin?
Evet. Evet, uykum gelmiş. At, at, at.
<laughs> Bir de horlama numarası yapıyor ya.
Ah bak, bulma yapıyor, bak bak.
Baban yapıyor.
Bugün ayın kaç ya?
Senin oturduğun olan da tipi mi?
Ha?
Senin oturduğun olan da tipi mi?
16 Nisan 2021 orucun 3. günündeyiz.
Bir senelik kontratımız var. Kadın satacakmış evi.
Musa yağmur görmek istedi, özlemiş.
He, gerçi bu devirde neyle alacağız? Benimkileri
Ben de oruçken hazır getireyim dedim.
Köşedekinin yanındaki var ya.
Ben de kronik pandemi iznindeyim.
yapıldı bak onun yanındaki benim.
Bankada.
Şu köşedekinin ortası.
Kahverengi pimapenli mi yok pimapensiz mavi çadır mı?
Yok, şurası.
Şu yeni yapılan.
Onun yeni yapılanın yanındaki.
Şu ortada.
Hı hı, ortadaki.
Yeni yapılan kimin?
Onu bilmiyorum. Almanca.
Yazgı mi?
Almanca.
Yazgı şu o zaman.
Yazgı gibi şurası. Yok. Şurada Havva var, biliyor musun?
Yazgıyı biliyorum ben bir tek.
Yazgının yanındaki Havva var.
Onu bilmiyorum. Ha, şu satılacak.
Hı hı. Ya öyle demiş, satacağım demiş, bilmiyorum.
Şeyi yaptırdı canım.
Böyle iyi mi? Kalsın de. Hafıza dolmuş gibi. İki tane video çektim.
16 Nisan 2021.
Çıkamadı. Gel anne.
Vicdan yok mu sende, insaf yok mu sende? Sen.
Oradan gidemez ki.
Gider gider o. Gidemez dersen gidemez. Gider diyeceksin.
Bismillah de kızım. Anne. Çıkamıyorum ben.
Musa gel gel. Sağ, sağ.
Geç geç.
Hadi Musa bak buradan da çıkıyordun ya Musa. Gel. Şuradan da çıkıyordun ya bak gel. Gel buraya. Şuradan da tırman. Tırman.